Derine, hep derine kazıyoruz. Nerede çağımızın o altın kalbi? Çağımızın altın kalbini arıyoruz. Yüreğimizde yeryüzü, gökyüzünden uzakta, çok uzakta, derine, hep derine kazıyoruz. Madencileriz biz, devrimcileriz biz. Patlarız volkan gibi, çağ yenemeyecek bizi, yorgun değiliz. Hoş geldiniz. Bugün birçok, bugün çok güzel bir akşamı hep birlikte yaşayacağız. Grup Yorum'la beraber kavganın, umudun türkülerini, marşlarını hep birlikte söyleyeceğiz. Halaylarımızı omuz omuza çekeceğiz. Sloganlarımızı birlikte haykıracağız. Öfkemiz büyük. üç yüz bir insanımızı kaybettik. üç yüz bir umut, üç yüz bir öfke oldu onlar bizlere. Onların katillerine ve onların beslendiği bu vahşi sisteme olan tarihsel kinimizi daha da büyüteceğiz bu akşam. üç yüz bir insanımızı tekrar anacak ve onlara olan hesap sorma yeminimizi tekrar hatırlatacağız. Şimdi hepinizi tüm maden şehitleri anısına bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Anıları mücadelemizde yaşayacak.
Somanın kömürü katilleri yakacak. Somanın kömürü katilleri yakacak. Somanın kömürü katilleri yakacak.
Bu konseri yeni kurduğumuz Maden İşçileri Dayanışma ve Mücadele Derneği olarak düzenliyoruz. Bu dernek üç yüz bir şehidimize olan sözümüzü yerine getirmek için attığımız ilk adımdır. Hep birlikte büyüyeceğiz, güçleneceğiz. Bu yüzden herkesi derneğimizin çalışmalarına katılmaya çağırıyoruz. Şimdi derneğimiz adına konuşma yapmak üzere Volkan Çetin'i çağırıyoruz.
Maden İşçileri Dayanışma ve Mücadele Derneğimizin açılışı için düzenlediğimiz Grup Yorum Konserine hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok heyecanlı ve coşkuluyuz. Çünkü maden işçileri olarak kendi derneğimizi kurduk. İstedik ki bu önemli mücadele mevkimizi açılışını ismini ve amacına layık şekilde yapalım. Ve işte bugün burada Grup Yorum bizlerle. Grup Yorum katliamın ilk günlerinde de buradaydı. Onlardan bu konserin sözünü ilk günlerde almıştık. İşte şimdi onlar bizimle ve hep beraber Kınık'ta bir ilki gerçekleştiriyoruz. Grup Yorum'a hepiniz adına çok teşekkür ediyoruz. Ve bu ilk tanışma çok daha güzel konserlerin başlangıcıdır. Bunun sözünü veriyoruz sizlere. on üç Mayıs günü Soma Maden İşletmelerinde büyük bir katliam yaşandı. Resmi rakamlara göre üç yüz bir arkadaşımızı şehit verdik. Kimimiz eşlerini, kimimiz çocuklarını, kardeşlerini, babalarını kaybetti. Onlar geride büyük bir öfke ve görev bırakarak gittiler. Görevimiz katliamın sorumlularından hesap sormaktır. Görevimiz bir daha tek bir madencinin kılına zarar vermemesi için mücadele etmektir. Görevimiz artık doğru mücadele alanlarına örgütlenmek ve bize dayatılan köleliğe karşı savaşmaktır. Bizler katliamdan önce sendikanın, örgütlenmenin ne kadar önemli olduğunu yeterince farkında değildik. Her gün o madenlerden evimize sağ dönmeyeceğimiz gerçeğiyle çalıştığımız halde haklarımızı yeterince sahip çıkmıyorduk. Fakat katliam gösterdi ki, şehit üç yüz bir kardeşimiz gösterdi ki bize işverenin çıkarlarını koruyan sarı sendikalar değil, kendi öz gücümüzle kuracağımız örgütlenmeler gerekli iş. İşte Madenci Dayanışma ve Mücadele Derneğimiz bu ihtiyacımıza cevap vermesi için kurduk. Kendi derneğimizle örgütleneceğiz. Haklarımızı arayacağız. Çünkü bundan başka kurtuluş yolumuz yok. Derneğimiz bu mücadelemizde şimdilik mütevazı bir adım ama inanıyoruz ki hep beraber büyüyeceğiz. Hep beraber güçleneceğiz. Hep beraber bizi sömürenlere karşı daha güçlü olacağız. Çünkü gücümüz birliğimizdir. Bu gerçeği hepimiz bilmeli ve bu gerçeğe sarılmalıyız. Çünkü güçlü olan halktır. Biz milyonlarız. Bizi sömürenler, katledenler bir avuç. Amacımız bizden çaldıkları emeği, geleceğimizi onlardan geri almak. Bunu tek yolu da bağımsız demokratik bir ülkeden geçtiğini biliyoruz. Çocuklarımızın geleceği için bu mücadeleyi vermek hepimizin boynunun borcudur. Sözlerimi bitirirken katliamın ilk günlerinden beri yanımızda olan, bize destek ve yardımcı olan dostlarımızı özellikle hatırlamak istiyoruz. Madenden daha yeni ölüler çıkarken Soma'ya ayak basan, linç edilmeye çalışan, kolları kırılan Halkın Hukuk Bürosu ve Çağdaş Hukukçular Derneği'nin avukatlarına, izleyen günlerde kurulan Soma için Adalet Komitesi'nin tüm çalışanlarına, derneğimizin kuruluşuna, bize en büyük destek veren Devrimci İşçi Hareketi'ne ve Halk Cephesi'ne teşekkür ediyoruz. Ve bu mücadelede her zaman onları yanımızda göreceğimizi biliyoruz. Bu konserimizi kolektif dayanışma ile örgütledik. Konserin örgütlenmesinde bize destek olan Anadolu Erenler Derneği Kırık Şubesi'ne, Konak Belediye Başkanı Sema Pektaş'a, Soma ve Bergama Eğitim Sen Temsilciliğine ve Kırık esnaflarına teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bugün bu güzel akşamı bizle birlikte heyecanımızı paylaşan sizlere tekrar hoş geldiniz diyor ve sizleri mücadelemizde saflarımıza bekliyoruz. Birleşelim ki zafer halaylarımız çoğalsın. Birleşelim ki ekmeği, adaleti, geleceğimizi kazanalım. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Devrimci avukatlar onurumuzdur.
Biliyoruz ki tüm şehitlerimizin acısı hala sıcak. Aileleri hala onları özlüyor. Gönül isterdi ki bu sahnede hepsini dinleyebilelim. Ama ne yazık ki bunu yapamıyoruz. Bu yüzden şehitlerimizden Erdal Sidal'ın babası Durmuş Sidal'ı duygularını paylaşmak üzere sahneye davet ediyoruz.
Ben Ergül Sidal'ın babası Durmuş Sidal'ım. on üç Mayıs'ta oğlumuzu Varşıkap'ta bizim özel, özel sektörde kaybettik. Ben o madeni bin dokuz yüz doksan altıda ayrıldığımda Avrupa standartlarında bir madendi. Ama bin dokuz yüz seksen altıda başlayan kamuya taşeron sistemi o zaman dedi ki bak bir gün gelecek bunlar özelleştirecek dedik. Hiçbir işçi sarı sendika denen mandacılar hiç bize sahip çıkmadı. İşçiler de örgütlenmedi ve bu hale geldi. <clears throat> Bundan demek istiyorum ki ben evlatımı kaybettim. Nice insanlar gitti. Daha önceden gidiyordu. Size sarı sendikadan fayda yok. Örgütsüz insan çağdaş olamaz. Çağdaş yaşamak istiyorsanız örgütlü olun. Emeğinize sahip çıkın.
Emek en yüce bir şeydir. Emek hırsızı onlar. Vahşi kapitalizm, mannacı sendikacılar bunlar sizin emeğinizi sömürüyor. Size baskı imparatorluğu kuruyor. Korkmayın, yılmayın, mücadelenize devam edin. Her şey için teşekkür ederim. Buraya kadar gelin.
Ve şimdi sıra onlarda. Sıra halkın türkülerini yirmi dokuz yıldır hiç susmadan söyleyen halkın sanatçılarında. Sıra Grup Yorum'da.